İlginç bir soru var. Ee, bir metoksi iki metil propen hidrojen klorla etkileştirildiğinde bir klor, bir metoksi, iki metil propan oluşuyor. Reaksiyon iyonik mekanizma üzerinden gitmesine rağmen e, e, rağmen klor, burada klor neden daha fazla hidrojen içeren, yani Markovnikov kuralına göre değil de neden daha fazla hidrojen içeren çift bağ karbonuna bağlandığını mekanizma üzerinden gösteriniz. E, sebebini açıklayınız. Şimdi genel bir kuralımız vardı. İyonik bir mekanizmadan, mekanizma üzerinden giden bir reaksiyonda hidrojen halojenlerin e, katılmasında hidrojen çift bağ karbonlarından hidrojence fazla olana bağlanması beklenir. Yani burada çift bağ karbonu hidrojen bu karbonda fazla, hidrojenin buraya bağlanması beklenir. Ancak burada ilginç bir durumla e, karşılaşıyoruz. Hidro, yani mekanizma iyonik mekanizma ama katılma anti-Markovnikov katılması şeklinde gerçekleşiyor. Bunun sebebini bunun sebebini e, ara ürün olan karbokatyonun karbokatyonun rezonans e, yapı e, rezonans e, göstermesiyle e, açıklayabiliriz. Bakın şimdi e, mekanizmayı yazalım. Oksijen. Şimdi hidrojen, e, hidrojen klorür daha doğrusu kısmen artı, kısmen eksi. Buraya geldi. Hidrojen şuraya bağlandı. Bakın yani hidrojence az olan çift bağ karbonuna bağlandı. Bakın artı yük burada oluştu. Bakın artı yük burada oluştu. Şimdi bu artı yük, bu artı yük burada görüyorsunuz. Burada oksijen üzerine bağ yapmamış elektron çiftleriyle karbon rezonansa uğramakta. Rezonansa uğramakta. Bakın rezonansa uğramakta. Yani bakın çift bağ, oksijen, bağlamış elektron çiftleri, artı yük.
Yani artı yük e, ara karbokatyondaki karbokatyon ara ürünü rezonansla stabilize ediliyor. Yani rezonans kararlılığı gösteriyor diyelim. Rezonans kararlılığı gösteriyor. Yani e, rezonansla kararlı hale getiriliyor. Rezonansla kararlı hale geliyor. Bundan dolayı hidrojenin e, çift bağ karbonlarında hidrojenin hidrojence eksik olana e, bağlanıyor. Ve daha sonra daha sonra halojenür, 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 yani burada klorür, klorür buradan atak yapıp bu da tekrar pi elektronları tekrar oksijenin üzerine geri dönüyor. Olmadı. Yani buradan da anlaşıyoruz ki, buradan da anlaş, anlaşıyor, anlaşıyoruz ki, anlıyoruz ki daha buradan da anlıyoruz ki eğer bir karbokatyon, bir karbokatyon rezonansla stabilize oluyorsa, rezonansla stabilize oluyorsa mekanizma onun üzerinden gider. Eğer bir karbokatyon rezonansla stabilize oluyorsa mekanizma onun üzerinden gittiğini burada bu örnekte de görüyoruz. Bu da gayet güzel, ilginç bir örnek. Bunu da e, çok fazla yani tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki nereden indireceksiniz bu videoyu? ahmet tutar nokta com'dan indireceksiniz.